Merhaba CIMBOM taraftarları. Bugün sizlerle birlikte Galatasaray'ın gündemini sarsan bir gelişmeyi konuşacağız. Fenerbahçe'den gelen bir yıldız, bedavaya Cimbom'un formasını giymeye geliyor. Evet, yanlış duymadınız. Eğer bu heyecan verici anı kaçırmak istemiyorsanız, hemen kanala abone olun ve bu videoya bir beğeni bırakın. Hadi başlayalım. Fenerbahçe'den gelen sürpriz transfer, Cimbom'un gündemini alt üst etti. Hangi yıldızdan bahsediyoruz? Elbette ki, son dönemdeki performansıyla dikkat çeken bir oyuncu. Transfer süreci boyunca yaşanan belirsizlikler, taraftarları merak içinde bıraktı. Ancak şimdi, Galatasaray, bu yıldızı kadrosuna katmayı başardı. Fenerbahçe'nin oyuncusu, sarı kırmızılı formayı giyen ilk isim değil ama bu transferin arkasındaki hikaye oldukça ilginç. Fenerbahçe taraftarları, bu durumu nasıl karşılayacak? İhanet olarak mı görecekler yoksa yeni bir umut mu doğacak? Galatasaray için bu transfer, sadece bir oyuncu almak değil, aynı zamanda rakiplerine karşı bir mesaj vermek anlamına geliyor. Bu transferle birlikte, Cimbom'un gücü daha da artacak mı? İşte bu sorular, şu an tüm futbolseverlerin aklını kurcalıyor. Galatasaray'ın uzun zamandır beklediği bu transfer, camiada büyük bir heyecan yarattı. Cimbom'un bu hamlesi, sadece sahada değil, psikolojik olarak da rakiplerine bir şok etkisi yaratabilir. Bu durum, Fenerbahçe camiasında nasıl bir etki yaratacak? Taraftarlar, bu transferle birlikte nasıl bir tepki verecek? Cimbom'un bu yıldızı kazanması, zorlu sezon içinde onlara büyük bir avantaj sağlayacak mı? Cevaplar, belki de ilerleyen günlerde daha netleşecek. Şimdi biraz geçmişe gidelim. Bu oyuncunun Fenerbahçe'deki kariyeri nasıl geçti? Hangi başarıları elde etti? Taraftarlar, onu neden bu kadar sevdi? Bu sorular, transferin arka planını da anlamamıza yardımcı olacak. Fenerbahçe taraftarları, bu oyuncuya büyük bir sevgi besliyor. Ama şimdi, o sevgi Cimbom'un formasına geçiyor. Bu sadece bir transfer değil, aynı zamanda bir aşk hikayesinin sonu mu? Yoksa yeni bir başlangıç mı? Galatasaray taraftarları, bu transferle birlikte büyük bir coşku içinde. Sosyal medyada yapılan yorumlar, bu transferin yarattığı heyecanı gözler önüne seriyor.
Bazı taraftarlar, bu durumu bir ihanet olarak görse de, diğerleri büyük bir umutla karşılıyor. Bu oyuncu bize büyük katkı sağlar, diyenler, Cimbom'un şampiyonluk hedefine daha da yaklaşacağını düşünüyor. Ancak bazıları ise, geçmişteki rekabetin izlerini hala taşıyor. Cimbom'un yeni transferi, büyük bir potansiyele sahip. Bu oyuncunun Galatasaray forması altında neler yapabileceğini hep birlikte göreceğiz. Fenerbahçe'deki kariyerinde gösterdiği performansla, Cimbom'un gücüne güç katacak mı? Taraftarlar, bu sorunun cevabını sabırsızlıkla bekliyor. Sonuç olarak, bu transfer, sadece bir oyuncunun değişimi değil, aynı zamanda iki büyük camia arasındaki rekabetin yeni bir boyuta taşınması demek. Galatasaray, Fenerbahçe'den gelen bu yıldızla birlikte, hedeflerine bir adım daha yaklaşacak mı? Taraftarlar, bu transferin sonuçlarını sabırsızlıkla bekliyor. Bakalım, bu gelişme Galatasaray için nasıl bir dönüm noktası olacak? Yorumlarınızı aşağıda bekliyoruz. Taraftarlarımız, Galatasaray'a katılan bu yıldızın geçmişi ve Fenerbahçe ile olan bağı hakkında ikiye bölünmüş durumda. Bazıları bu durumu bir ihanet olarak değerlendirirken, diğerleri ise yeni oyuncunun getireceği umut ve potansiyeli görüyor. Peki, siz taraftarlar olarak bu duruma nasıl bakıyorsunuz? Sosyal medyada ve stadyumlarda yankılanan sesler, bu transferin Cimbom'un geleceği için ne anlama geldiğini tartışıyor. Taraftarlarımızın bazıları, Fenerbahçe'den gelen bir oyuncu, nasıl bizimle olabilir, diyerek hüsranlarını dile getiriyor. Diğerleri ise, bize katılan her oyuncu, Cimbom'un güçlenmesine katkıda bulunur, diyerek yeni transferin potansiyelini ön plana çıkarıyor. Gerçekten de, bu transfer Galatasaray için bir ihanet mi, yoksa yeni bir umut mu? Bu transferin, takımın dinamiklerini nasıl etkileyeceği büyük bir merak konusu. Yeni oyuncunun takıma katılmasıyla birlikte, teknik direktörümüzün oyun planında bazı değişiklikler yapması kaçınılmaz. Fenerbahçe'den gelen bu yıldız, oyun stilimize nasıl bir katkı sağlayacak? Hızlı oyun, pas trafiği ve takım içindeki rekabet, bu oyuncunun katılımıyla birlikte nasıl şekillenecek? Bu soruların cevapları taraftarlarımız için büyük önem taşıyor. Yeni oyuncunun nasıl bir performans sergileyeceği ve takım arkadaşlarıyla olan uyumu, Galatasaray'ın bu sezonki başarısını etkileyebilir. Özellikle büyük maçlarda, bu transferin getirdiği hava ve motivasyon, Cimbom'un kazanma arzusunu daha da artıracaktır. Kıyaslamalar yapacak olursak, geçmişte benzer durumlarla karşılaştığımızda yaşananlar, yeni transferin potansiyelini daha da belirgin hale getiriyor. Unutmayalım ki, Galatasaray'ın tarihindeki birçok yıldız, farklı kulüplerden gelerek büyük başarılara imza attı.
Bu transferin de benzer bir hikaye yazması mümkün mü? Taraftarlarımızın heyecanı, bu transferle birlikte iki katına çıkmış durumda. Stadyumda yeni oyuncunun ismi duyulduğunda nasıl bir karşılık alacağını hep birlikte göreceğiz. İhanet mi, umut mu sorusu sadece sosyal medyada değil, stadyumda da yankılanıyor. Bu noktada yeni oyuncunun performansının yanı sıra taraftarların duygusal tepkileri de önemli bir etken. Eğer bu oyuncu sahada Cimbom'un renkleri için mücadele ederse zamanla taraftarların gönlünü kazanabilir. Fakat geçmişi Fenerbahçe ile olan bir oyuncunun bu bağın üstesinden gelip gelmeyeceği büyük bir soru işareti. Sonuç olarak bu transferle birlikte Galatasaray'ın dinamikleri değişebilir. Taraftarlar olarak bu gelişmelere dikkat kesilmemiz gerekiyor. Yeni oyuncunun sahada göstereceği performans, hem Cimbom'un hem de taraftarların geleceğini şekillendirecek. Sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yeni transferin sahada nasıl bir etki yaratacağını merak ediyor musunuz? Galatasaray'ın bu sezonki hedefleri açısından bu transferin ne denli önemli olduğunu hep birlikte göreceğiz. Şimdi, yeni gelen yıldızın takımımıza nasıl bir katkı sağlayacağını düşünelim ve tartışmaya devam edelim. Düşüncelerinizi yorumlarda bekliyoruz. Fenerbahçe'den gelen bu sürpriz transfer, Galatasaray camiasında büyük bir heyecan yarattı. Peki, bu yeni oyuncunun takıma katılımı, Cimbom'un oyun planında nasıl bir değişiklik yaratacak? İşte bu sorunun yanıtı, merakla beklenen detaylar. Yeni transferin, Fenerbahçe'den Galatasaray'a geçişi, sadece bir oyuncu değişimi değil, aynı zamanda stratejik bir hamle olarak değerlendiriliyor. Özellikle, Galatasaray'ın hücum hattında yaşanan sıkıntılar göz önüne alındığında, bu transferin ne denli önemli olduğu bir kez daha ortaya çıkıyor. Yeni oyuncu, takıma katılmasının ardından, forvet hattında alternatifler sunma potansiyeline sahip. Cimbom'un oyun planında, bu yıldızın varlığıyla birlikte daha dinamik ve hızlı bir oyun anlayışının benimsenmesi bekleniyor. Taraftarlar, bu transferin ardından sahada nasıl bir performans sergileneceğini merakla bekliyor. Özellikle, yeni oyuncunun Fenerbahçe'deki performansı ve Galatasaray'a yapacağı katkılar, futbolseverler arasında tartışmalara yol açıyor. Bazı taraftarlar, bu transferin Galatasaray'ı şampiyonluk yolunda bir adım öne taşıyacağına inanırken, bazıları ise bu durumun getireceği baskının ve sorumluluğun yeni oyuncu üzerinde olabileceğinden endişe ediyor.
Bu noktada Galatasaray teknik heyetinin yeni oyuncunun özelliklerini nasıl kullanacağı ve takımın genel oyun yapısına nasıl entegre edeceği büyük bir merak konusu. Hücumda daha fazla alternatife sahip olmak, Cimbom'un rakiplerine karşı daha etkili olmasını sağlayabilir. Ayrıca, takımın orta sahasında yapılacak yeni düzenlemelerle birlikte, oyuncunun hızlı geçiş oyununa nasıl katkı sağlayacağı da dikkate alınması gereken bir diğer önemli faktör. Yeni transferin, mevcut oyuncularla nasıl bir uyum sağlayacağı da büyük bir soru işareti. Özellikle, Cimbom'un diğer yıldızlarıyla gerçekleştireceği paslaşmalar ve uyum, takımın genel başarısını etkileyen unsurlar arasında yer alıyor. Taraftarlar, bu yeni birlikteliğin sahada nasıl bir etki yaratacağını görmek için sabırsızlanıyor. Yeni oyuncunun, Galatasaray forması altında sahada olduğu her an, taraftarların kalbinde nasıl bir yer edineceği de merak konusu. Gelecek maçlarda, yeni transferin takıma katılımıyla birlikte nasıl bir performans sergileyeceği, Cimbom'un şampiyonluk mücadelesinde ne denli etkili olacağı ve taraftarların bu duruma nasıl bir tepki vereceği büyük bir ilgiyle izlenecek. Özellikle Galatasaray taraftarının yeni oyuncuya karşı olan sevgisi ve desteği, oyuncunun sahada daha da parlamasına zemin hazırlayabilir. Sonuç olarak, Fenerbahçe'den transfer edilen bu yıldız oyuncunun, Galatasaray'ın oyun planında yaratacağı potansiyel değişiklikler, hem teknik heyet hem de taraftarlar için heyecan verici bir gelişme. Peki, sizce bu yeni transfer, Cimbom'u şampiyonluk yolunda ne kadar ileriye taşıyacak? Yorumlarınızı aşağıda bekliyoruz. Sevgili CIMBOM taraftarları, yeniden merhaba. Bugün, Galatasaray'ımızın gündeminde bomba bir haber var. Fenerbahçe'den bedavaya gelen yıldız oyuncumuz, Cimbom'un geleceği için neler getirecek? Şampiyonluk yolunda bizi nasıl etkileyebilir? Hadi, bu heyecan dolu yolculuğa birlikte çıkalım. Fenerbahçe'den transfer edilen bu yıldız, sadece saha içindeki yetenekleriyle değil, aynı zamanda takıma katacağı enerjisiyle de dikkat çekiyor. Cimbom'un şampiyonluk yarışında nasıl bir ivme kazanacağını merakla bekliyoruz. Bu transfer, geçen sezon yaşadığımız hayal kırıklıklarının ardından taraftarımıza büyük bir umut ışığı oldu. Peki, bu yıldızın gelişi, bizim için ne anlama geliyor? Öncelikle, bu oyuncunun yeteneklerini düşündüğümüzde, Galatasaray'ın oyun planında önemli bir değişiklik yapma fırsatı doğduğunu görebiliriz. Hızlı, teknik ve golcü bir oyuncu olarak, rakip defansları zor durumda bırakacak olan bu isim, takım arkadaşlarıyla nasıl bir uyum sağlayacak? Onun gelişi, diğer oyuncuların performansını da olumlu yönde etkileyecektir. Unutmayalım ki, bir oyuncunun formu, takımın genel havasını etkileyen en önemli unsurlardan biridir.
Taraftarımızın bu transferle ilgili duyduğu heyecanı hissedebiliyorum. Sahaya çıkacak olan bu yıldızın, tribünlerde nasıl bir coşku yaratacağını düşünmek bile heyecan verici. Galatasaray taraftarı, her zaman olduğu gibi takıma büyük bir destek verecektir. Sadece bir transfer değil, aynı zamanda bir umut, bir yeniden doğuş. Geçen sezon yaşanan hayal kırıklıklarının ardından, bu transferle birlikte yeni bir sayfa açılabilir. Peki, sizce bu yıldız, Cimbom'un şampiyonluk hayallerine ne kadar katkı sağlayacak? Şimdi, bu transferin sonuçlarını düşünelim. Eğer bu oyuncu, sahada bekleneni verirse, Galatasaray'ın rakipleri karşısında ne kadar güçlü bir duruş sergileyeceğini tahmin edebiliyor musunuz? Fenerbahçe'nin yıldızını kadromuza katmak, sadece sahada değil, psikolojik açıdan da büyük bir üstünlük sağlayacaktır. Rakiplerimizin psikolojik savaşında, bu transferin ne kadar önemli olduğunu hep birlikte göreceğiz. Bunun yanı sıra, bu transferin sadece saha içindeki etkileriyle sınırlı kalmayacağını da unutmamalıyız. Medyada yankı uyandıran bu olay, taraftarlarımız arasında büyük bir tartışma konusu haline geldi. Kimi taraftar bu transferi büyük bir cesaret ve kararlılık olarak görürken, kimileri ise geçmişteki rekabetin hala taze olduğunu düşünüyor. Bu noktada, Galatasaray taraftarının bu transferle ilgili düşünceleri oldukça önemli. Sizce, bu durum takıma nasıl bir motivasyon katacak? Son olarak, Galatasaray'ın şampiyonluk yolunda, bu transferin ne kadar etkili olacağını zaman gösterecek. Ancak şu an için herkesin aklında tek bir soru var, bu. Yıldız'ın gelişi, Cimbom'u şampiyonluk yolunda ne kadar ileri taşıyacak? Bu sorunun cevabını hep birlikte bekleyeceğiz. Şimdi, düşüncelerinizi bizimle paylaşın. Bu transfer hakkında ne hissediyorsunuz? Yıldız oyuncunun Cimbom'un geleceği üzerindeki etkileri hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyoruz. Unutmayın, Cimbom'un hikayesi burada bitmiyor. Daha fazla bilgi ve heyecan dolu içerikler için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Gelecek haberlerde görüşmek üzere, CIMBOM.